Herkese selamlar. Size şöyle ufak bir bilgi vermek istiyorum. Ee, eğer ki neresiydi? Kiyamaçi caddesine. Ki burası zaten böyle hmm, Kyoto'nun en çok gençlerin takıldığı böyle e, yer gibi düşünebilirsiniz. Hemen onun çok yakınında da neresiydi? Shin Yogoku, alışveriş caddesi var. Buraya yürürken e, yolunuzun üstünde bir tane tapınak geliyor. Denk geliyorsunuz. Şöyle göstereyim size caddenin üzerinde bir tane tapınağa denk geliyorsunuz. Ve bu tapınak aslında şöyle üç tane tapınağın kesişimi. İçeride işte belli kapılar, işte kutsal kapılar, işte bir oda ve işte belli e, dikili taşlar falan var. Gelmişken burayı da görmenizi tavsiye ederim. Burası zaten şey e, hani üç, üç tapınağın ortak salonu ve şeyleri e, Kompira tapınağı, Omiyahi Mo tapınağı ve Saruta Hiko Tapınağı olarak geçiyor. Böyle e, caddede yürürken neticede böyle yerler çok değerli. Buraya da bir uğrayıp şöyle bakın kapısı da burada bulunuyor. Buraya gelip buradan dua edebiliyorlar. İşte ibadet ediyorlar. Hatta bir tane teyzem şu anda etraf falan temizliyor burada. İzinsiz çekmek istemedim ama şöyle içeriği de göstereyim size. böyle bir işte dikili taşların da içerisinde bulunduğu kutsal yer. En azından seyahat boyunca Google üzerinden şeylere çok dikkat edin. Böyle tapınaklara çünkü çok fazla damalı haç gibi böyle haç şeklinde şey Google'da göreceksiniz. Şey mümkün olduğunca uğramaya çalışın çünkü buralar hani tarihten kalmış, yüzlerce yıl önceden kalmış yerler kesinlikle böyle yerleri gözden kaçırmayın. Devam ediyoruz videoya. Ee, Tokyo'da kalırken bu esnasında çevremdeki herkes hapşırıyordu. Sonra metrolar, her yerdeki insanlar hapşırmaya başladı. Ve artık bugün böyle vücudumda ağrılar hissetmeye başladım. Dünya yatmadan önce para içtim. Ama gerçekten hasta oluyorum galiba. Ben belki yorulduğum içindir diye düşündüm. Ama öyle değil galiba. Ee, yanımda aferin falan var. Yanına da bakayım Cion'un ne kadar kaldı o vardı. Yanımda aferin. O tarzı bir şey yakalanırsam. O zaman beni birkaç gün yatırır. Ve bu birkaç gün içerisinde şehir falan değiştirmem gerekiyor. Sonrasında ülke değiştirmem gerekiyor. Hiç istemediğim bir şey. Çünkü bir de ülke değiştirince bir hava değişimi yaşayacağım. Gerçi sıcağa gideceğim ama bilmiyorum. <laughs> bilmiyorum. Yani bu yolculuğa çıktığımdan beri ikinci hasta oluşum olacak. Ya bir yandan çok yürüyorum. Dün ne kadar 29 bin adım yürümüşüm. Yani acaba ondan mı diyorum? Hani o kadar yük taşıyorum. İşte kamera sürekli tutuyorum falan hani ondandır belki ağrılarım falan diyorum ama bir yandan da böyle her yerinden böyle iğne batıyormuş gibi beni de bir beni de bir ürkütüyor. Umarım hasta olmam. O yüzden bugün Cio çekimini tamamlayıp sonrasında hemen eve gideceğim. Gitmeden önce de bir ramen yerim. Sıcak sıcak. O da böyle bir ilaç niyetine. Ama direkt eve gidip dinleneceğim. Yoksa kötü olur. <laughs> Yok. Daha fazlasını istemiyorum. Ki yani normalde ben sigara tüketen biriyim. Bugün şey de yapmadım. Sigara da içmedim. Ondan sonra şey yüzde yüz portakal suyu içtim bol bol. C vitamini niyetine. Umarım işe yarar. Umarım ilacı da aldığım zaman işe yarar. Bakalım. Şu onu da bir hallederim. Ya korkutuyor. Şöyle korkutuyor. Daha işte altın tapınağa gidecektim. N Noji, Nijo, Nijo. Aynen Nijo'ya gidecektim, Nijo Sarayı'na. Yani bunları göremezsem üzülüyorum. Keşke şey Tokyo'da iki hafta geçirirken olsaydım da en azından hani iki haftanın birkaç günü yatmak ya da işte dört günü yatmak bana koymazdı ama zaten Kyoto'ya dört beş gün ayırdığım için Olan Osaka'ya da olur. Osaka'yı çok görmek istiyorum. Orada çekmem gereken çok şey var çünkü tam bir cyberpunk evreni. Umarım hızlı bir şekilde atlatırım. Orası gerçekten çok soğuk. Özellikle kaldığım yerde falan yani ciddi soğuk. Gece gece soğukta uyuyorum. Yani klima da sıcağa çalıştıramadım. Bakalım. Bakalım. En azından bu tecrübelerimi de size aktarırım. Hadi yine o zaman. Şimdi sıra Cihan'da. Evet, şimdi Cion Tapınağı'nın o taraftayız. Bu mahalle eskiden en çok böyle Geisha'nın çalıştığı yer. Ama tam böyle caddenin sonunda da böyle bir tapınağımız var. Özellikle gün batımında şu merdivenlerden gün batımını izlediğiniz zaman tam şöyle arka tarafta, şöyle çevireyim. Arka tarafta çok güzel bir gün batımı yakalıyorsunuz. Ama ışıklandırması da muazzam buranın ve daha içeride işte şeyler falan, ızgaralar falan yapıyorlar. Şöyle ilerleyelim. Bakın merdivenlerin üstünden herkes hapşırıyor. Şöyle güzel bir manzara var. Buradan içeriye girdiğiniz zamansa sizi ilk küçük küçük böyle mabetler karşılıyor. Ama sağdan yolu takip ettiğiniz zaman büyük bir tapınakla karşılaşıyorsunuz. Burada marketler falan da var. Normalde profesyonel çekim yapmak isek Ben böyle amatör yapıyormuşum gibi davranacağım. Umarım bir sorun yaşamayız ya. Burada böyle bakın, şeyler var. Tatlılar falan var. Pankek gibi düşünün, içinde işler Burada ızgaralar var. Şöyle mümkün az konuşarak ilerleyeceğim ki hani... ...vlog çekiyormuşum gibi olmasın.

sol taraftaki şey bu da şirayın nasıl ibadethane küçük de olsa küçüğü büyüyor ki ibadethane <laughs> ama görsel anlamda büyüleyici olan yer burası şöyle hemen sağ tarafta büyük bir yapı var böyle kapı gibi ama nasıl yer burası? Şöyle bakın çevrede çok güzel tarihi binalar da var. Bunlar aktif değiller, açık değiller. Ama asıl olay burası. Bence en havalı kısmı bu. Şöyle, şu tarafı ilerlerseniz. Diğer tarafında da, burada da e, birçok şey var. Şirin, birçok tapınak var. Şuradan da bir giriş kapısı var zaten. Ve şurası da yine büyük. Salonun büyük tapınağın girişi burada işte insanlar ibadet ediyor. Şurası muazzam. Şöyle hatıra olsun kendimi de çekeyim. Şey gibi oldu. Tam böyle kapak fotoğrafı. Evet. Güzel yer. Gerçekten çok güzel yer. Yani inanılmaz büyüleyici. Yani sırf bu kocaman yerde değil bu arada. Yani şuralar falan gerçekten böyle filmlerden çıkmış gibi. Özellikle akşam vakti çok etkileyici oluyor bu işte bitkilerin içerisindeki bu tapınaklar. Baksanıza şöyle bildiğiniz fantastik bir evrende ilerliyor musunuz gibi. Özellikle şu zaten Japon aydınlatmaları gerçekten farklı bir hava katıyor. Birçok fantastik şeydi oyunda. Hatta filmde bu işte şeyler. Hop biri daha hapşurdu. Japon aydınlatımlar en çok böyle şey işte elflerin melflerin diyarlarında kullanılan. Çünkü o kadar fantastik duruyorlar ki adamlar bu tasarımı tabii ki almışlar, kullanmışlar böyle. Sol tarafımızda da tapınak var. Tapınağın çevresinden böyle yoldan tapı, tapınağın çevresinde gezebiliyorsunuz. Nasıl ama? Beğendiniz mi? Yani ben bayıldım. Çok hani sessiz bir tonla konuşuyorum. Kusura bakmayın. Ama mükemmel bir yer. Böyle şey gibi oldu. O sessiz tonla da böyle o şeyi aktarıyormuşum, huzur aktarıyormuşum gibi oldu ama şöyle karşıdan çok güzel ya. Evet. O zaman ne diyoruz? Bu güzel mimariye sahip bu muazzam şehirden bu videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size gezdiğim yerleri deneyim paylaşmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir, bir tane bir, bir parmakla tek bir tıklamayla bir beğenmeyi gerekirse sadece bir kalp bile atarak bir yorum yapmayı unutmayalım ki böylece algoritmada e, videolarım gözüksün izlendikçe de benim için motivasyon kaynağı oluyor. Zaten hani herhangi bir para kazanmam imkansız. Öyle o kadar çok takipçi şeyinde değilim ama en azından ne kadar çok kişiye erişirsem bu da bana motivasyon sağlıyor. O yüzden umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.